Abi.
Kapat kapıyı lan, içeri kaçmasınlar.
Gitsin onlar, gitsin orası.
Lan oğlum çekeceğiz lan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir kümes ziyaretine daha geldik. Sevdiğimiz bir abinin yanındayız. Yusuf abiyle beraberiz. Yapma abi, atma atma.
Çatı taş diyor.
Aynen öyle.
Şikayet edin.
Çocukluğumu yaşamadım diyor. Hiç taş atmadım diyor. Ben kaldırırım onları.
İyi evin bunun yanında değilmiş lan.
<laughs>
Yoksa çatı gitmişti.
Vallahi çatıdan artık ne bulursan toplarsın.
Uçanları çek, uçanları.
Uçuyorlar evet.
Oğlum kafayı nasıl kırdın lan o kadar?
Kafayı da kırdı.
Sıkıntı yok ya.
Gel Yusuf abi seni tanıtalım gel.
Beni ne tanıtabilir?
Gel tanıtalım gel.
Onu tanımayan mı var be?
Olsun, tanımayanlar da var. Yurt dışından, İstanbul dışından. Kendini tanıt abi sen.
Gerek yok, bizi tanıyan tanıyor.
Kaç doğumlusun?
Kaç doğumlusun, nerelisin?
Nerede doğdun?
72'li. Gazi Mahallesi'nde doğdum.
<laughs> Öyle bir tanıt kendini.
Nerelisin abi?
İstanbulluyum abi.
İstanbullusun. Ama sen hani göçmenlere benziyorsun abi.
Yok abi, Allah etmesin.
Lakabın ne de?
Gerek yok lakabı.
Lakabı?
Oğlum bilecek herkes işte. Her şeyi söylüyorsun.
Lakaba gerek yok.
Bu YouTube böyle bir şey.
Ha şeyin. Döner mi geldi?
Nerede abi kuşlar?
Ha.
Arkaya gittiler herhalde. Bir tane uçuyor.
Oo.
Şu kelebek senin mi?
He?
Beyaz uçuyor bir tane.
O kelebek değil ya.
Kelebek değil o ya.
Ne o?
Kelebek iki tane var, bir tane dolapçı var.
Beyaz. Tip mi?
Tip o.
Beyaza diyor beyaza.
Abi etrafın kuşçu dolmuş.
Ne olsun abi, benim sıkıntım yok.
Şu arkada da biri var.
Sıkıntısı olan düşünsün.
Şuraya kümes yapmış. Bizim Kangallı'yı görüyor musun?
Lan kangal bayağı yakınmış ya.
Kangallı ha, yakın, bayağı bir yakın.
Vallahi bayağı yakın.
Kangallı oraya dikti şatoyu.
Abi o nasıl bir şato dikmiş ya?
Abi o yeri de güzel oldu şimdi biliyor musun? O iyi de kuş yakın.
Tam olmadı abi.
Önü de açık ama.
Önünü kapattı baksana.
Önünü neden?
Kümes yapmışlar onu.
Bu tarafa yaptı abi, arkaya.
Tam önüne.
Bir dakika lan, o iki tane başka bina başka bina mı?
Yok. Kümesin önü bu tarafta abi.
Tamam bu tarafta önüne de kümes yapmışlar oğlum.
Allah Allah.
Tabi baksana kümese.
O iki bina üstü mü orası?
He.
He.
Ben tek bina olarak gördüm ya.
Reisim ne haber?
O zurnacı yanındaki mi?
Zurnacı da karşıdaki.
O nerede besliyor? Uçuruyor mu?
Ha. Uçurmuş, yakaladı işte mavi.
Senin.
He.
Selam söyle zurnacıya.
Ya siktir et.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, kuşlar uçuyor.
Abimizin kümesi de böyle.
Verdik kafayı. Oğlum onun için bir vurmuşsun sen ya.
Abi böyle alçak oldum işte sıkıntı. Benim eski kümes de öyleydi.
Bir çıktın kafa delinmiş.
Ben bayağıdır girmiyordum.
Bu arada.
Ben sen geldin diye girdim.
Baksana abi zaten.
Senin hatırına sana kuş verecek diye girdi.
Yoksa ben girmiyorum kümese.
Arkadaşlar bu arada Yusuf abi kuş hediye etti bana. Sağ olsun. Şöyle çekeyim. 5-6 tane koydu kutuya. Mardin, Baska. Daha Baska yok da kelebek. Ala Mardin falan var.
Yusuf böyle şeylere önem vermez. Sıkıntı yok. Yeni başlıyorsun, ihtiyacın var verir.
Aynen. Tabii.
Hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Adamın dibi.
Apache'lerde iki tane kuş için arkadaşlarını satanlar var işte.
He.
Var abi var. Abi benim kuşumu yakaladılar. Biliyorum yakalanı vermedi.
Aha işim bir saat önce buranın oradan ayrıldım. Buradan yanlışlıkla fırladı. Bastı gitti oraya.
Yakaladı vermiyor.
Vermiyorum. Abi ben de
Onlarınki de basar gelir buraya Yusuf, sen rahat ol.
sıkıntı yok.
Aynen abi kuş bu. Gider gelir.
Yok terbiyesizlik buradan aşağı düşüyor. Kuşu yakalıyor götürüyor diyor ki şeyden geldi bana kuşlar. Lan takım zaten kuşlar nereye gidecek?
Kuşun kanadı yok.
Kanadı yok.
Aynen. Abi böyle şeyler hoş şeyler değil tabii ki.
Değil abi değil.
Ama ne yapacaksın?
Ha burada bir kuşçu var. Adam dört dört. Yakaladım abi arıyor. Çayım mı? Çayım mı söyle al kuşunu.
Aynen öyle. Aynen Ekrem abi o da.
He.
O nerede besliyor abi? Buradan gözükmüyor değil mi?
Tam karşıda antenin olduğu yer.
Aa, gözükmüyor yani değil mi?
Yok gözükmüyor.
Minarelerin hizasında.
Ekrem abi de şimdi bizi izler zaten.
Abi.
Aa kaldırıyor.
Ya adam adam. Adam o.
Ekrem abi bir gün de senin yanına geleceğim abi. İzliyorsan. Videoya yanıt ver buradan. Müsait bir günde uğrayacağım yanına.
Bu döne istiyor işte.
Paçalı dönek.
Paçalı döne şey.
Ekrem abi mi?
Yok. Neydi o çocuğun ismi?
Turan mı?
Turan. Ben dedim, Turan yok vermem. Bana ona şey de desen vermem. İzledi o dönüşünü dönüşünü.
Paçalı dönekler güzel abi zaten ya. İyi de dönüyor yani. Normal dönekten bir tık farklı dönüyor. Böyle yumruk gibi geliyor.
Yok böyle geliyor.
Aynen yumruk gibi böyle.
Gel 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 gel.
Şu paçalın da güzelmiş abi.
Tip o abi.
Tip değil de kanat Konya bangosu gibi bir şey.
Hayır. Denizli tipi.
Sarı kanadı mı diyorsun?
Aha. Denizli'de çok bunlar.
Sen Macarları ne yaptın?
Macarları şeyde yeğenimde. İki takım var işte. Bir de orada var.
Ha, bıraktın Macar'ı yani.
Ha.
Direkt kümese.
Gel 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 gel.
Mardin geldi bir tane.
Yo bizim.
Senin mi?
Ha. Erkeni yakaladı işte onu.
He.
Beyefendi lazımmış. Alsın abi. Sıkıntı yok.
Aynen öyle abi. Kuş bu.
Bugün mü lan? Ha.
Bugün onun senin ona gider, yarın onu sana gelir.
Zurnacı yakaladı.
Gene.
Dedi ya az önce.
Pardon da buradan çıkan her kuşun ona mı gidiyor? O nasıl bir iş ya?
He, sen emin misin onu yakaladığını?
Ha.
Nerede besliyor abi?
Tam karşıda.
Yani kümesi falan gözüküyor mu?
Sadece benimkini değil ki o çocuğunu da yakalamış. Verme.
Kümesi gözüküyor mu abi?
Vay arkadaş.
Gözüküyor.
Hangisi?
Karşıda o antenli yer var ya, kangallının tam çaprazını hesapla.
Evet.
Düz böyle bir çatı var. Onun üstü.
Göremedim ama hala.
Şey gibi oldu. Savaş uçağına rota gösterir gibi oldu hedef.
Sıkıntı yok abi.
Ya yeri güzelse gider.
Yeri çok güzel abi.
Hayır sen de
Dümdüz.
Yeri güzelse gider.
direkt ondan muhatap olmak zorunda kalıyorsun. Çıkan ona mı gidiyor?
Ya ona değil, ondan aldıydık zaten abi.
Ha.
Ha, onun eski kuşuydu.
Eski kuşuymuş, bize de bir şey söylemedi. O hayvanla da eş. Gerek yok abi, sıkıntı yok. Derviş dervişe sırayla binermiş.
Aynen öyle. Bugün o sana, yarın da sen ona. Bu arada
Ben umursamıyorum bile abi. Ama öyle yaşını almış başını almış terbiyesizlik var hani.
abi bir şey diyemezsin ya. Şimdi herkes kendi keyfine göre takılıyor.
Akarasın abi. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
İster verir ister vermez. Bir şey diyemiyorsun.
Vermiyorum ben de bundan sonra abi.
Abi kuş yüzünden de tabii tartışmak da olmaz, kavga da olmaz. İyi bir şey değil.
O ağzını bozduğu için ben de ağzımı bozdum.
Ya boş ver abi, sen bozma. Bu arada bak şu karşı çatıya ne olmuş öyle, uçmuş herhalde.
Onun şeyleri kalkmış kuşanmaları.
O ya bir ufak bir rüzgar olsa var ya fırlatır atar orayı.
Ne yapalım abi, sıkıntı yok.
Ha.
Kuşlar gelmiyor abi. Aç değil herhalde.
Yo, yeni doyurdun mu? Gel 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 gel. Bu garga ne?
Bir tane kelebek gibi bir şey geldi, o senin mi?
Yo benim değil mi? Gel gel.
Yok, mavi senin değil mi?
Mavi.
He, yok değil.
İşte onu diyorum ben dedim ya, geldi az önce.
Ha, o yeni geldi zaten. Ama uçarak gelmedi.
Dolapçı herhalde.
Arkadan bir yerden bak gelecek var.
Evet arkadaşlar, bir tane kaçak geldi.
Senin de kısmetin.
Kısmetimize geliyor.
Zurnacının olmasın Yusuf.
İnşallah.
<laughs>
Şu mavi kaçak. O dolapçı bence yol aldı gidiyor.
Dolapçı.
Bu ne? Aha yavru geldi.
Karşıdaki
Yabani değilse.
O yabanidir ya. Aha geldi indi gene.
Geldi yine abi. Yine geldi.
Karşıdaki lavuğun.
Kimin? Tanımıyorsun değil mi sen onu?
Ya benim işim ya.
Baksana kaçakçı abi kepçeyi hazırlıyor bak. Elinde kepçe var onun.
Ya boş ver ya.
Onu da diyecek.
Kuşlar buraya gelse o kuş gelecek de kuşlar da gelmiyor.
Boş adamlar abi, gerek yok. Yok, kanallarmış demiş ya, ayıp senin yaptığın. Sen adama kuşu veriyorsun, kuş geri gelince vermiyor.
Abi o kötü işte hani. Normal tutuş olsanız başka kuşunu yakalsa eyvallah. Verdiği kuşu vermemek biraz tabii ki.
Adam parasını vermedi mi dedi kardeşim, verdi. Tamam. Ben vermiyorum. Ben böyle bir adamım.
Evet arkadaşlar, kaçak orada.
Gel, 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 gel.
Akşam üzeri atlar. Birazdan iner.
Sıkıntı yok. Bu dişiyi de buna vereyim. Çocuk istiyordu ki dedi.
Kim ya? Ne istiyor?
Kuşlar atlamıyor, atlasa.
Gürcan şimdi YouTube'da mı?
Evet abi, şu an çekiyoruz. Ha, o YouTube'da.
Yok yok. Dur bakayım. Görebiliyor muyum?
Evet arkadaşlar, şarjım biraz az. Telefon her an kapanabilir. O yüzden videoyu sonlandırıyorum.
Gel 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 gel.
Abi son sözlerini alalım. Bu kuşçu piyasasına.
Güle güle besle kardeşim.
Sağ olasın abi, teşekkür ettim.
Anamın sütü gibi helal olsun. Sıkıntı yok o konuda.
Kuş yakalayıp vermeyenler için son sözünü söyle dedi.
Sağ olasın. Evet, son sözün ne?
Abi terbiyesizlik, başka bir şey değil.
Bir şey demiyorum diyoruz.
Yok, terbiyesiz.
Aynen, desen de kar etmiyor. Çünkü kendilerine küfür edenler var yani, anasına bacısına.
Kâr etmiyor abi.
O yüzden ne desek boş yani.
Gerek yok abi, boş.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Ben tenezzül etmiyorum kimsenin kuşuna. Kimse de benim kuşuma tenezzül etmesin.
Aynen abi.
Büyüyün de, büyüyün de artık. Artık büyüyün de çocukluk yapmayın de.
Gerek yok abi.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.